Evet, Yeniden Refah Partisi Sancaktepe İlçe Başkanımız Sayın Yahya Ateş Başkanımız aramızda. Hemen hemen çoğu programlarda sizleri görüyoruz ve gurur duyuyoruz. Her ortamda olması e, bizler için mutlu edici. Sizler gittiğiniz ortamlarda veya bugün özel neler söylemek istersiniz?
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizden dolayı, burada göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Tabii Karadeniz'imiz, Karadeniz'imizin incisi, Ordu ilimizin, köylerinin, ilçelerinin organize etmiş olduğu bu piknik programında bizleri davet eden başta e, Federasyon Başkanımız, dernek başkanımıza, yönetimine e, ve hemşehrilerimize çok teşekkür ediyoruz. Biz tabii e, Yeniden Refah Partisi olarak sadece seçim zamanı dolaşan, çalışan, e, seçmenimizle, halkımızla birlikte olmaktan ziyade geçim zamanı da seçmenle, milletimizle, vatandaşımızla sürekli iç içe olmaya gayret eden, dertleriyle dertlenmeye gayret eden bir siyasi partiyiz. Dolayısıyla acı günümüzde, mutlu günümüzde hep beraber olmaya gayret eden bir siyasi parti olarak da böyle güzel günlerde, topluluklarda, eğlencelerde kültürümüzü, tarihimizi, Karadeniz'imizin bilhassa kültürünü, geleneklerinin organize edildiği, yaşatıldığı, tanıtıldığı organizasyonlarda bulunmaktan da ziyadesiyle memnun oluyoruz. Onun için de elimizden geldiği kadar hem destek olmaya çalışıyoruz, hem varlığımızla, katılımlarımızla destek olmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla biz Yeniden Refah Partisi olarak e, Ordulu hemşehrilerimizin de nüfus olarak, sayı olarak da derneklerinin işte çalışma faaliyetleri olarak da yakından takip ettiğimiz kadarıyla da bu dernekçilik faaliyetlerini, çalışmalarını gerçekten de iyi biliyorlar. Bunları da hem yaşatıyorlar hem komşularına yaşattırıyorlar. Bu anlamda da biz bunu çok manevi anlamda da önemsediğimiz için de çok teşekkür ediyorum. Ayrıca sizlerin aracılığıyla da bizleri izleyen, misafir eden herkese çok teşekkür ediyorum. Başta başkanımıza, dernek başkanımıza, yönetimine, üyelerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve sizlere de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Başkanım biz çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık, çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.